Merhaba, Üçler Çarpım Tablosu ezber ve tekrar videomuza hoş geldiniz. Siz de benimle beraber tekrar edin çocuklar. Evet, başlayalım. 3 kere 1 3, 3 kere 2 6, 3 kere 3 9, 3 kere 4 12, 3 kere 5 15, 3 kere 6 18, 3 kere 7 21, 3 kere 8 24, 3 kere 9 27, 3 kere 10 30. Evet çocuklar, bir kez daha tekrar edelim. 3 kere 1 3, 3 kere 2 6, 3 kere 3 9, 3 kere 4 12, 3 kere 5 15, 3 kere 6 18, 3 kere 7 21, 3 kere 8 24, 3 kere 9 27, 3 kere 10 30. Evet çocuklar, bir kez daha tekrar ediyoruz. 3 kere 1 3, 3 kere 2 6, 3 kere 3 9, 3 kere 4 12, 3 kere 5 15, 3 kere 6 18, 3 kere 7 21, 3 kere 8 24, 3 kere 9 27, 3 kere 10 30. Evet çocuklar, son kez beraber tekrar edelim. 3 kere 1 3, 3 kere 2 6, 3 kere 3 9, 3 kere 4 12, 3 kere 5 15, 3 kere 6 18, 3 kere 7 21, 3 kere 8 24, 3 kere 9 27, 3 kere 10 30. Evet çocuklar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.